Gelmeseydin keşke baba.
Ben çok şey gördüm, geçirdim oğlum. Çok acılar yaşadım da. Seni böyle parmaklıkların arkasında göreceğimi hiç düşünmezdim. Birisi şu yaşlı kalbimi sanki avucuna almış çıkartmaya çalışıyor. O kadar ağır.
Yapma baba, bak.
Ben hani ama evde oturup beklemek, oğlumu burada yalnız bırakmak daha zor. Ne yapıyor, ne ediyor diye endişe etmek bu yaradan daha ağır. Nasılsın?
Bilmiyorum baba. Dibe çekilip boğuluyorum sanki. Sonra bir gayret su yüzüne çıkıp nefes alıyorum. Sonra yeniden en dibe çekiliyorum. Kayboluyorum. Bilmiyorum gerçekten.
İnsan sadece dik durmaya çalışarak güçlenmez oğlum. Sınanarak da güçlenir. Bak, nefessiz kaldığın zamanlarda hayata tutunman için sana bunu getirdim. Üniversiteye başlarken değişik insanlar tanıyacaksın, değişik duygular tecrübe edeceksin demiştim sana. Gelgitlerin olacak. Ama asla evdeki Ilgaz'ı unutma demiştim sana.
Hatırlıyorum.
Bak, burada hep mutlu ve umutlu analar var. Sen buradaki Ilgaz'sın. Temiz, ahlaklı, ilkeli.
Aklını yitirecek gibi olduğunda bu fotoğraflara bak. Kendini hatırla. Sen özünü unutmazsan, biz unutmazsak daha çok girdaptan çıkarız. Bu lekeyi de hiç yaşanmamış gibi hayatımızdan silip atarız. Ceylin, Eren, ben, Çınar hatta Merdan dede. Kanımızın son damlasına kadar savaşacağız. Bu işten de alnımızın akıyla çıkacağız. Tamam.